Bugün biz sizinle Among Us oynayacağız. Arkadaşlar, bu video çok seviliyor. Arkadaşlar, şimdi ben inşallah güzel bir dünya gelir. Arkadaşlar, benim şurada öykü var. Öykü girelim. Şimdi görüyorsunuz, bu benim. Ben şeytan koymuşum. İşte burada böyle aldıklarımız değil de hileyle veriyorlar arkadaşlar. İşte ben burada kral şeyi var. Şurada köpek falan var. Şurada giyimlerimiz var. Ben bu giyimi istiyorum ama doktor da güzel olur. Pet de bence dostuma göre bunu çok seviyorum. Hadi selam yazalım bizden. Şimdi bir dakika. Bakalım. Hemen yollayalım. Belki güzel bir şey var arkadaşlar. Şu benim. Gördüğünüz gibi arkamda köpeğim var arkadaşlar. Ben buna hile aldım. Çünkü parayla çok büyük kıymete veriyorlar. İsmi ne? Aa, ya. Şimdi başladı diyorlar. Çok güzel arkadaşlar. YouTuber olduğum için çok mutluyum. Şimdi başladı. Lütfen ben olayım. Benim. Arkadaşlar, şansım benim. Şimdi hepsini başlayacağım. Şimdi sahte görevlerden başlayacağız arkadaşlar. Şuraya girelim. Güzel görev yapalım. Burada da böyle pozma şeyleri var. Tamam, öldürebilirmişim. Tamam. Kapıları kapattım. Aa, ben burada kaldım ya. Allah'ım, bir şeyler yapacağız. Korkuyorum arkadaşlar, yakalandım. Ay, ben buradaymışım. Ben buradayım. Yeni kart görevi yapalım gibi görünüyor. Ay, inşallah ben olmazlar. Bir dakika.
Arkadaşlar hiç kim benden şüphelenmiyor. Çok iyi. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benden şüphelenen yok arkadaşlar. Şimdi öldürmeye devam. Şimdi ben biraz görev yapmış gibi gözükmeliyim ki arkadaşlar. Beni bulmasınlar. Şimdi reaktörü kazalım. Aa, tüp görevim varmış ki. Arkadaşlar bazı çocuklarımız var. Saklıyoruz ki onlar bize hiç şüphelenmesinler. Sen kim tamir tamam. Korkuyorum arkadaşlar yakalanmaktan. Şimdi elektrikte görevimiz varmış. Elektrikte niye ki? Neden ya? Şuraya. Bakın şuraya girelim. Ay. İşi bozuk, işi bozuk. Tamam. Olamaz. Ay arkadaşlar ne yaptın? Arkadaşlar korkuyorum ya. Oley. Tamam ben de turuncu yazdım. Çok güzel. Arkadaşlar galiba çok korkuyorum. Çok korkuyorum ben. Ay. Yazalım yine bize. Bakalım mor atılmış. Mor değil. Arkadaşlar şu an birini öldürürsem kazanacağımmış. Bir dakika benim şurada görevim varmış. Görevim.
Kazanalım lütfen. 5, 4. Kazandım. Kazanan böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi geldiler. Şimdi sohbete başlayacaklar arkadaşlar. Kız milletini tanıyorsun. Arkadaşlar şu an dışarıya bakıyorum. Kar yağıyor ama maalesef eskiden dedikleri gibi şey olmadı. Tamam. Olmadığı için arkadaşlar biraz da onun olmuyor. Sulu kar gibi yağıyor. İnşallah benim yine. Crewmate olmak istiyorum çünkü öleceğim. Şimdi adminin görevimiz varmış. Admin arkadaşlar şu kafeteryanın altı. Burada kart görevleri oluyor arkadaşlar. Belki birazdan koyacağım görev videoda olabilir. Sonra elektrikte görevim var ve reaktörde görevim var. Arkadaşlar biraz ben titre titre konuşuyorum. Şu an çok şaşkınım. Arkadaşlar ben sizin için her şeyi bulacağım. Kim crewmate? Bakın bastılar. Şimdi dayandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bilmiyorum kim. Ve bana da suçlama gelebilir her an. Çünkü geçen defa çok kötü anlatmıştım. What diyor. What yani arkadaşlar öykü demek. What biliyor musun ne rengi? Böyle açık mor rengi. Onun için böyle aa bana vermiş. Yuh sana. Ya arkadaşlar bana niye veriyor biri? Arkadaşlar atabilirdim. O zaman ya mor ya da öykü geldi. Ben korkuyorum şu an. Birimizi öldürerek kazanacak bence. Mor senin peşindeyim. Korkuyorum ama. Mor olabilir arkadaşlar. Kazanıyor şu an. Şuraya sayısına göre arkadaşlar. 2, 8, 9. Tamam, bu çok kazandım. Allah'ım kazanabilir. Buraya girmişti. Arkadaşlar. Bence mor da olabilir, öykü de olabilir. Aa, kazandı. Yuh artık ya. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada benim videomu iştirak edenler bence yoklar şu an. Beni tanımazlar da. Onlara teşekkür edeceğim buradan. Ve dostum Ayşe'nin kanalına abone olup like atmayı ve benim kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın güzel canlarım, güzel arkadaşlar. Bay bay.